Dostlar, herkese selam. Ee, iki bin yirmi dört yılının gelmesiyle beraber konuştuğumuz şeylerden bir tanesi de Ö T V muafiyetli engelli raporlu araç satın alma limiti ve bu limite giren otomobil modelleri. Şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Biliyorsunuz limit işte bir milyon dört bin T L'den bir milyon beş yüz doksan bir bin iki yüz T L'ye yükseltildi. Yani matematik olarak baktığımız zaman iyi bir yükseliş olarak gözüküyor. Ama gerçek otomobil fiyatlarına baktığımız zaman yine çok sınırlı sayıda otomobil satın alınabilecek bir fiyat olmuş durumda. Bunu söylerken engelli ihtiyaçlarına göre söylüyorum. Yoksa küçük sınıfta, küçük S U V sınıfında, işte sedan sınıfında otomobiller var. Ama kompakt S U V, yani ihtiyaçları daha iyi karşılayabilecek kompakt S U V modellere baktığım zaman çok fazla seçenek olmayacak. Ha, bu ay girse bile bir dahaki ay kur yükseldiğinde, enflasyon arttığında, maliyet yükseldiğinde, iki bin yirmi dört modeli geldiğinde bu limitin dışında kalacağını düşünüyorum. Şu anda görünen o. Peki bir milyon beş yüz doksan bir bin T L'ye alınabilecek neler var? Bir kere şunu söyleyeyim, e, kompakt sedan modeller olacak. Hani sedan model ihtiyacınız varsa işte Toyota Corolla olacak. Fiat Egea sedan zaten oluyordu, gene olacak. Üst paketleri de satın alınabilecek. Ee, başka Honda Civic büyük bir ihtimal olmaya devam edecek. Çünkü bir nokta dört milyon falan da en son fiyatı sanırım gene oralarda kalacaktır. Renault Megane sedan olacak, kompakt sedan, e, araçlar arasında. Bu modellerin işte birkaç ay daha, hatta biraz daha uzun soluklu olarak engelli raporuyla satın alınabileceğini düşünüyorum. Küçük hatchback sınıfı arabalar zaten satın alınabilecek. Küçük S U V modellere baktığım zaman, e, şu anda listenin dışına çıkacak çok fazla model, e, olduğunu düşünmüyorum. Elbette ki en üst paket fiyatlarından bahsetmiyorum. İşte giriş ya da orta paket fiyatlarından bahsediyorum. Ha, çıkarsa Peugeot iki bin sekiz çıkar. Çünkü Peugeot biraz daha yüksek fiyatlar yapıyor. Aynı şekilde Volkswagen yapar. Hatta Volkswagen hiç girmeyebilir bile. Çünkü onlar küçük S U V demiyor modellerine. Kompakt S U V gibi fiyatlandırma yapıyorlar. O da girmeyebilir ama atıyorum Kia Stonic, Seat Arona, işte, e, Renault Captur gibi arabalar engelli raporuyla satın alınabilecektir. Sıra kompakt S U V'a geldiğinde şu an için çok net konuşmak mümkün değil. Hani markaların nasıl bir fiyat yapacağı, nasıl bir fiyatlandırmayı tercih edeceğini tahmin edemiyorum. Şu anda yapabileceğim en iyi tahmin şu: Toyota Corolla Cross modelini de yaptı. Yani iki modelinin fiyatını engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satın alınabilecek şekilde açıkladı. Hyundai ile ilgili duyduğum şeyler böyle. Hyundai'nin de engelli raporuyla satın alınabilecek bir versiyonu oluyormuş. E, aynı şekilde Kia'da da bunu duyuyorum. Kia'da da Sportage, Hyundai derken Hyundai Tucson'dan bahsediyorum. Kia'da da Sportage modelinin, e, seçeneklerinin, hatta yani seçenek demeyeyim de yani bir seçeneği falan olabilir. Onun için tam emin konuşmak istemiyorum. Kia Sportage modelinin de engelli raporuyla satın alınabildiğini duyuyorum. Hyundai Tucson'u çok sık duyuyorum. Hatta şu fiyatı verdiler, ne yapalım, bu fiyat söylediler, alsak mı falan gibi şeyleri duyuyorum. Başka mesela Renault Austral büyük ihtimal olmaya devam edecektir. Nissan Qashqai belki devam edecektir. Ama dediğim gibi hani bu modellerin girip girmeyeceğinden tam emin olmak için tüm fiyatların açıklanmış olmasını bekliyor. Dediğim gibi birkaç markayı kendime kılavuz alıyorum. Bu kılavuz alarak baktığım zaman en azından kompakt S U V'ların giriş modellerinin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak satın alınabileceğini düşünüyorum. Ha bu ne kadar sürer ona emin değilim. Ama dediğim gibi hani diğer seçenekler, e, engelli raporuyla satın alabilecek. Fakat kompakt S U V'un çok kalıcı, çok bu limite dahil olabilecek olduğunu düşünmüyorum. Ha olur. Bu ay olur. Şubat'ta da belki olur. Ama sonrasında neler olur? Hani, e, az çok piyasayı takip edenlerin, e, tahmin edebileceği gibi bir milyon beş yüz doksan bin T L'nin altında, e, kompakt S U V model bulunmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.